Sevgili Üniversite TV izleyenleri, Gül'ün Kokusu programında bu hafta hem çok seveceğiniz bir konu hem de astroloji konusunda çok başarılı, bilgisine çok güvendiğim, çok değerli, Türkiye'nin en değerli Urayen astrologlarından Sevilay Erişten.
2023 senesi çok hareketli bir sene. Çok ciddi gezegen geçişlerinin olduğu bir sene. Zaten biz bunları başlangıçtan bu yana yaşadık. Şimdi önemli gezegenler vardır gökyüzünde. Ben özellikle zamanın kalitesini, mottosunu bu yüzden tercih ettim. Çünkü zamanın enerjisini, nabzını tutan gezegenler sadece belli bir burçları ya da belli insan gruplarını değil, hayatın genelindeki ana temaları işin içerisine alır. Koç burçlarının strese ve öfkeye karşı rahatlamaya çok ihtiyaçları var. Özgüvenleri yüksek ama kararsızlar. Bir boğa burcu olarak önümüzde bizim koçlardan farklı olarak istikrarımızı bozmamak ihtiyacı var ve gelecek korkusu ve kaygısı var boğa burçlarında. Dolayısıyla hem istikrarı koruyan olmak istiyoruz enerji olarak hem de önümüze gelen yenilikleri absorbe edebilmemiz için, kabul edebilmemiz için biraz gönül genişliğine <laughs> ihtiyacımız var. Çünkü yengeç burçlarının psikolojik travmaları var. Sevdiklerini kaybetme korkuları var. Özellikle yaşadığımız toplumsal felakette en çok etkilenen yengeç burçları. Birçok anlamda kendileri teknik olarak bir şey yaşamasalar bile empati yetenekleri çok güçlü olduğu için duygudaşlık çalıştırdılar. Aslanlar kendi bireysellikleriyle ilgili ciddi sınavlar içerisinde olacaklar. Hem Satürn balık hem Plüto kova direkt olarak Aslan burcunu görmüyor olsa bile çevresindeki insanlar içerisindeki kaostan aslında sıyrılmak istiyor. Aslan burcu burada kendi benliğine dönmek, izole olmak, biraz daha kendi kendisiyle mutlu olabilmek için çevresindeki kaostan sıyrılmak ihtiyacında. Akrep burçlarının 2023'teki en büyük kaygısı para kaybı ya da para kontrolü ya da parayla ilgili konuları yönetememekle ilgili bir kaygı. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Akrep burcunun buna hiç kaygılanmasına gerek yok.
Sevgili Üniversite TV izleyenleri, Gül'ün Kokusu programında bu hafta hem çok seveceğiniz bir konu hem de bu konuda astroloji konusunda çok başarılı, bilgisine çok güvendiğim, çok değerli, Türkiye'nin en değerli Urayen astrologlarından Sevilay Erişten.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok mutluyum burada olduğum için.
Ben de teşekkür ederim. Ve ben Gül'ün Kokusu programında ilk defa bir astroloji ile ilgili konuk ağırlıyorum. O yüzden de çok heyecanlıyım.
Harika. <laughs> Aslında astroloji ve aromaterapi birbirine çok yakın dallardır.
Evet.
Belki bundan sonraki süreçte daha çok astrolog ağırlarsınız programa.
Evet, ya da sizinle devamlı konular yapabiliriz.
Aa, bu da çok keyifli olabilir. Evet.
Evet. Aslında hemen sizi bulmuşken gökyüzü çok hareketli şu anda. Tabii gökyüzünün hareketi de bizim hayatımıza, yaşantımıza, ülkemize, dünyamıza yansıyor. Bizi biraz aydınlatsınız, neler bekliyor, neler yaşayacağız, bu hareketlilikten nasıl etkileneceğiz?
Aslında çok doğru bir şey söyledin. Çünkü 2023 senesi çok hareketli bir sene. Çok ciddi gezegen geçişlerinin olduğu bir sene. Zaten biz bunları başlangıçtan bu yana yaşadık. Şimdi önemli gezegenler vardır gökyüzünde. Ben özellikle zamanın kalitesini, mottosunu bu yüzden tercih ettim. Çünkü zamanın enerjisinin nabzını tutan gezegenler sadece belli bir burçları ya da belli insan grupları değil, hayatın genelindeki ana temaları işin içerisine alır. Bunlardan bir tanesi Satürn balık enerjisi ki biz Satürn balığa 7 Mart'ta girdik. Özellikle içinde bulunduğumuz süreçte sularla ve sıvılarla ilgili konular, iklim dengesi konuları, sağlık ve hastalık konuları, psikolojik anlamda yaşadığımız travmalar, genel olarak sınırlarımızla ilgili konular, hatta kaoslar, çatışmalar, içinde bulunduğumuz ülkenin seçim süreci ve buradaki yapılanmalarla alakalı Satürn balık ciddi anlamda bizi etkileyecek.
Hı hı.
Ve biz seninle bu programı aslında Equinox'ta yapıyoruz Mart ayında ve bu aynı zamanda bugün Astroloji Bayramı, yani 21 Mart Astroloji Bayramı'nın olduğu zamandır.
Çok güzel.
Her ne kadar bu daha da sonra yayınlanacak olsa bile biz bugün aslında ben seninle Astroloji Bayramı kutluyorum kendi <laughs> bayramımız kutlu olsun, evet.
Bayramımız kutlu olsun.
Ve bu da yeniliklere gebedir. Ve aslında bir tür Nevruz karşılığıdır astroloji bayramı da. Çünkü Koç burcunda 0 dereceye gelen güneşin önümüzdeki 3 aylık dönemini anlatır bu zamanın enerjisi. Ve biz 3 aylık süre içerisinde aslında Koç'la başlangıçlar ve yenilikler arifesinde olacağız. Ve bu başlangıçlar ve yenilikler arifesi eğer doğru planlanırsa, özellikle Satürn balık zaten bizden bunu isteyecek. Hayatınızda hedeflerinizle, hayallerinizle ilgili planlamaları doğru yaparsanız bu 21 Haziran'a kadar olan süreç içerisinde muazzam adımlar atabilirsiniz ve bunlar sizin sosyal hayatınızla çok alakalı olacaktır diyor. Yine bu dönemde 24 Mart'ta birkaç gün içerisinde Plüto Kova'ya gidiyor ki Plüto tam 20 yıl bir Kova burcunda kalacak. Bu da demektir ki evrensel bilinçte kova rasyonelliğini işin içerisine katmak zorundayız. Tabii ki ben aslında özellikle bu gülün kokusunda bir takım aromatik yağlar önermeni isterim burçlar için. Mesela Satürn balık bizi daha iyi nasıl rahatlatabilir? Özellikle psikolojik travmalarımızı. Çünkü biliyorsun ülkemizin de yaşadığı trajediye bağlantılı olarak özellikle astrolojik danışmanlıklardaki konular değişti.
Mesela çok güzel bir konuya değindin. İnsanlar bu yaşadığımız olaylardan travmalar, stresler, kaygı düzeyi çok arttı. Uyku düzenleri bozuldu. O yüzden bu kaygılarımıza iyi gelen akgünlük gibi frankincense, aromatik yağ buhurdanlıklarımıza koyabiliriz, koklayabiliriz, bileklerimize sürebiliriz. Lavanta yağı, vetiver yağı gibi yağlardan hem rahatlar hem sirkadyen ritmimiz düzenler ve daha huzurlu olmak için destek alabiliriz.
Harika.
Aslında hep birbirimizi tamamlıyoruz.
Tabii zaten bu alan, daha doğrusu bizim içinde bulunduğumuz alan tek bir alan değil, birçok alanın birleşimiyle aslında işin içine giriyor ve zaten sonuçta çalışma planımız insanın kendisi, insanın doğası.
Hı hı. Tabii.
Gezegenlerin sembolizması da bizim üzerimizde geçici ve dönemsel olarak bir takım disiplinlerin çalışması hedeflenir. Özellikle Satürn disiplini bizim için balıktayken sınırları bilmekle alakalı bir sorun getirecek.
Hı hı.
Çünkü balık biraz Çok fazla ütopik, çok fazla hayalci, çok fazla melankoliye kapılabilen, zaman zaman kolaylıkla depresyona düşebilen bir burç. Dolayısıyla Satürn buraya geldiği andan itibaren biz hayatın bize getirmiş olduğu rasyonel konulara daha sağduyulu, daha objektif ve daha kararlı hareketler etmek zorundayız.
Bu Koç yeni ayından biraz bahsedelim. Biraz burçlara etkisinden bahsedebiliriz. Ülkemize etkisinden bahsedebiliriz.
Şimdi Koç yeni ayının bir kere ülkemize etkisi bu seçim dönemiyle çok alakalı.
Evet, o konuda da biraz detay alsak hazır sizi bulmuşken.
Çünkü önümüzde seçim dönemleri var ve bu seçim dönemleri Koç biliyorsunuz liderlik yönetimle de çok alakalı bir burç ve Koç'un yöneticisi Mars şu anda İkizler'de. Ciddi anlamda çalışmalar anlamına geliyor. Görüşmeler, konuşmalar, toplantılar, spekülatif hatta haberler ortalıkta dolanabilir ve bu noktada ülke gündemi sürekli hareketli ve ateşli olacaktır. Sıcak gündemler gelişecek. Liderler konuşmalar yapabilirler, münazaralar yapabilirler, karşılıklı atışmalar yapabilirler. Özellikle Mars Merkür arasında bir karşılıklı ağırlama var. Bu kara mizahın da çok ortada olacağını anlatıyor. Fakat Satürn balığının şöyle çok enteresan bir kombinasyonu var. Çünkü Türkiye haritasında güney düğümümüz balık burcunda. Satürn bu sembolizmada bize biraz çeki düzen vermek istiyor aslında toplumsal olarak. Dejenerasyon, liyakatsizlik, görevini kötüye kullanma veya tam olarak yerine getiremeyen ve özellikle hak etmediği mevkilerde olan insanlar için ciddi bir disiplin uygulaması, hatta davalar, mahkemeler süreçleri çalışacak önümüzdeki 3 aylık dönemde. Koç yeni ayı ve Ekinoks bize aslında bunları getiriyor. Bu dönemde bu Koç yeni ayının ve Ekinoks'un bizim ülkemize getirdiği en önemli konu kişinin hangi pozisyonda olduğu önemli değil. Fakat o pozisyonun içerisinde mümkün olan en doğru şekilde işini gücünü yapıyor olması, denetleme mekanizmaları çalışacak. Dolayısıyla burada denetleyen kişi halkın bizzat kendisi olacak. Zaten seçimler de biliyorsun çok halkla alakalı. Bir tür karne alma verme dönemi olarak değerlendirmek lazım.
Başka 2023'te genel olarak dünyada ve Türkiye'de, yani 3 aylık dönemi geçtik. O nasıl bir zaman bekliyor? Çünkü çok hızlı bir döneme girdik. Astroloji dışında da her şey çok hızlı. Yaşantına, gündemimiz bile hızlı, şeyler hızlı, insanlar çok adapte oluyorlar. Olmakta bazen güçlük çekiyorlar.
Şimdi global anlamda söylemek gerekirse bu sene çok önemli tutulmalar var. Bunların iki tanesini biz zaten Nisan ve Mayıs ayında yaşayacağız. Yani bu aslında önümüzdeki 3 aylık dönem hakikaten çok hızlı bir dönem. Nisan ayında bir güneş tutulmamız var 20 Nisan'da ve hemen akabinde 5 Mayıs'ta da bir ay tutulmamız var. Şimdi güneş ve ay tutulmaları zaten insanların kolektif olarak dünyada bütün insanların hayatına dokunan enerjileri çalıştırıyor ve global anlamda bütün ülkelerin yapılarıyla alakalı bir sorun. Ana konu zaten sınırlarla çok alakalı olacak.
Ve önümüzdeki dönemde Plüto da Kova'ya giriyor olduğu için teknolojik yapılanma çok ön planda. Meslek biçimleri değişecek, insanların hayatını idame ettirme yöntemleri değişecek. Gıda sektörü, iklim sektörü, tarım sektörü, genel olarak insanlığın hayatı tüketici toplumdan üretici topluma geçmesiyle ilgili bir süreç başlayacak. Ve bu noktada Plüto Kova sembolizması aslında teknolojiyi daha ön plana çıkartacak. Bu robotik evren aslında çok da uzak bir evren değil, çok da uzak bir hayal değil.
Yapay zekalar.
Evet, Artificial Intelligence dediğimiz yapay zeka programları çok devreye girecek ve ben özellikle bir üniversite televizyonda olduğumuz için şunu söylemek istiyorum.
Evet, hangi mesleklere yönelsinler gençlerimiz?
Evet, özellikle genetik mühendisliği, teknoloji mühendisliği, mühendislik meslekleri çok revaçta.
Evet. Hı hı.
Hatta bizim ülkemiz için en önde olan mesleklerden bir tanesi çöp mühendisliği.
Aa!
Tabii özellikle geri dönüşüm fabrikaları ya da kuruluşları, üretimin tamamen kaynakların tüketilmesinden yana parçalanarak bölünmesi, yani farklı farklı kaynak kategorilerine ayrılması ve tabii ki yapay zekayı en iyi kullanan ya da yapay zeka programlamasını en iyi becerebilen ülkeler, işte insanlar, bireyler bu toplumsal düzenden en başarılı şekilde çıkacaklardır.
<chuckles> Geri dönüşümler. Biraz burçlardan bahsedelim mi? 2-3 aylık dönemde mesela Koç burcu aşk, ilişki.
Burada aslında şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemi sadece 3 aylık döneme sığdırmadık.
Tamam.
Çünkü 2023'ün yılından bahsediyoruz ya.
Tamam.
Şimdi Ekim ve Kasım aylarında da iki tutulmamız daha var ve özellikle Ekim-Kasım ayları bizim ülkemizin güneşiyle, doğum haritasındaki güneşiyle çok alakalı.
Onlar da.
İşte bu iktidar ve yönetim değişimleri ve oradaki akabinde oluşan süreç aslında Ekim-Kasım'dan itibaren biraz daha taşların yerine oturabileceği, rayların yerine oturulabileceği zamanların geleceğini söylüyor. Dünya çapında da açıkçası şunu söylemek gerekir, bu tutulmaların tesiri. Birçok savaş sembolizması var gökyüzünde. Yani sadece bizim ülkemiz değil, bizim ülkemizin dışında zaten devam eden savaşlar da var biliyorsun.
Tabii Rusya, Ukrayna.
Ben muhtelif yeni savaş planlarında var olabileceğini öngörüyorum. Bizim sınırlarımız olmak zorunda değil, dünyanın geneli olarak düşünmek lazım.
Hı hı.
Çünkü bu tutulmalar aslında insanların yerleşik düzenleriyle de alakalı ciddi huzursuzlukları, yönetimle alakalı ciddi rahatsızlıklarını da dile getirecekler ve insanlar Plüto Kova ile beraber biraz daha yönetim üzerinde söz sahibi olarak o monarşik, ataerkil yönetimlere karşı çıkacaklardır. Daha özgür, daha eşitlikçi bir altyapının kurulması gerekiyor dünya genelinde ve artık önümüzde uzay çağı var, uzay ve teknolojileri çağı var. Dolayısıyla insanlık da buraya gidiyor. Ben 2024-2025'i Türkiye açısından çok daha yüksek ivmeli bir sene olarak öngörüyorum. Bu sene çok böyle bir geçiş zamanı, hakikaten yönetimsel değişimlerin olması kaçınılmaz görünüyor.
Geçiş.
Burçlara girebiliriz ayrıca.
Evet, biraz da insanlara hani bu olayları tabii herkesin geçişi kendine göre biraz zor olabiliyor, sancılı olabiliyor.
Olumlu etkiler de alabiliyorlardır herhalde. Burçlardan biraz 2023'te neler bekliyor tek tek bahsetsek olur mu?
Ben aslında tabii şöyle bir şey de öneriyorum sana. Ben burçları anlatırken onların bu sene zorlanacakları konulardan bahsedeyim.
Tabii.
Sen de onlara nasıl rahatlık...
<laughs> Edeceklerini söyleyeyim.
Evet, aynen öyle yapalım.
Tamam.
Şimdi koçların bu sene en çok zorlanacakları konu öfke kontrolü.
Hı hı.
Çünkü önlerinde çok fazla yeni seçimler var. Yeni seçimlerden kastım karar vermeleri gereken konular var ve koçlar aslında öncü burç olmaları sebebiyle çok ataktırlar, hızlı hareket ederler. Fakat doğru mu yanlış mı yapıyorum noktasında çok emin değiller kendilerinde ve bu ciddi anlamda stres yaratmak anlamına geliyor. Dolayısıyla koç burçlarının strese ve öfkeye karşı rahatlamaya çok ihtiyaçları var. Özgüvenleri yüksek ama kararsızlar. Ne önerirsin?
Mesela sedir öfkede çok iyidir. Sedir cesaret verir. Sedirle lavantayı kombin kullanabilirler. Biraz daha hem rahatlarlar, cesur hissederler. Daha böyle nane gibi yağlarda daha kararlılık gelebilir. Sedirde de gene kararlılık verir. Bunlardan faydalanabilirler.
Harika. O zaman bir yükselen boğa olarak boğa burçlarını sormak <laughs> istiyorum şu anda. Hem güneş boğa hem yükselen boğa olarak bana cevap verirsen çok sevinirim.
Aha.
Şimdi bir boğa burcu olarak önümüzde bizim koçlardan farklı olarak istikrarımızı bozmamak ihtiyacı var ve gelecek korkusu ve kaygısı var boğa burçlarında. Dolayısıyla hem istikrarı koruyan olmak istiyoruz enerji olarak hem de önümüze gelen yenilikleri absorbe edebilmemiz için, kabul edebilmemiz için biraz gönül genişliğine <laughs> ihtiyacımız var. Çünkü boğa sabit bir burçtur. Var olan düzeni mümkün olduğu kadar korumak ister fakat hayat çok hızlı değişiyor konuşmuş olduğumuz gibi.
Hı hı.
2023'te çok hızlı değişimler getiriyor. Özellikle bütün sabit burçları, boğa da bunlardan bir tanesi. Bu noktada değişimleri nasıl absorbe edebilir boğa burcu?
Şimdi zihin çok bıdı bıdı ettiğinde biliyorsunuz anda kalamıyoruz. Anda kalmaya en rahatlatan yağlardan birisi akgünlük. O zihnimize bir huzur verir, teta frekansına geçirir. Bir de kalbimizi açmak istiyorsunuz. Kalp için, daha rahatlamak için elemi yağı, mesela alemlere götürülen yağ denir, rahatlatır, gül yağı. Bunların kombini şeklinde hem sürülebilir hem ortamda koklanabilir.
Daha harikaymış. Hatta bana geçenlerde bir öğrencim gül suyu hediye etti. Bu demek ki bir boğa <laughs> yükselen boğa olmamın bir sonucu herhalde.
<laughs> İçin? Evet.
Peki teşekkür ederim. Çok sevindim. Bu güzel bilgi oldu benim için. Yükselen ikizlere gelelim ya da güneş burcu ikizler burcu olanlar.
Ben ikizlerim.
Ha öyle mi? O zaman senin için söylüyorum.
<laughs>
Bir kere Plüto Kova'dan çok nasiplisiniz. Hakikaten inanılmaz bir ufuk açılıyor size.
Ay çok şükür. O kadar uğraştık bunca yıl.
Evet ve tabii bu hemen olmayacak.
Aha.
Önümüzdeki 20 seneye yayılacak ama ben özellikle ikizlerden genişleme ve büyüme bekliyorum. Hangi işteyseniz, hangi ailevi düzendeyseniz, eğer yeni bir aile içerisindeyseniz ailenin büyümesi, yeni bir iş hayatındaysanız iş hayatının gelecek üzerinden yapılanması.
Bekarsa evlenebilirler mi?
Evet, bekarsa evlenebilir çünkü İnanılmaz göksel bir destek alıyor Plüto sayesinde ve uzun zamandır hayata geçirmeyi planladığı fakat muktedir olamadığı, bir şekilde hayatın engel olduğu konular nihayet Plüto Kova'nın desteğiyle, bu özellikle 2024'te de daha net bir şekilde ortaya gelecektir.
<laughs> Büyüyebilirler.
Çünkü 2023 bir tür hazırlık aşaması olacak açıkçası.
Hı hı.
Hani ön çalışmalar, fizibiliteler burada İkizler Burcu'nun ilgilenmesi gereken çok detay var ama halledebilecek bir noktada. Dolayısıyla ikizlerin hakikaten bir geleceğe güvenmesi gerekiyor. Bunun için ne önerirsin?
Ben şöyle düşündüm, genişlediğiniz zaman daha çok köklenmeniz gerekiyor. Eğer köklenmezseniz genişlerken uçar gidersiniz. Hani hem derinlik hem bütünlük.
Doğru.
O yüzden bence ağaç kokuları, yani selvi gibi hem rahatlatıcı, çiğ enerji arttırıcı hem kökleyici, sedir gibi, paçuli gibi, ardıç gibi bence odunsu kokular ve daha rahatlatıcı, ayrıca da köklenmeyi sağlıyor. Dünyada çünkü daha var olmamıza destek oluyor bu yağlar. Bunlardan faydalanılabilir. Ben de bunları kullanıyorum.
Harika. O zaman yengeç burçlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu Satürn bize Balık burcunda söylemiştim ya, sınırlarımızla alakalı konuyu gündeme getirecek diye.
Evet. Hı hı.
Bu konudan en çok nasibini alacak burç yengeç burcu. Çünkü yengeç burçlarının psikolojik travmaları var. Sevdiklerini kaybetme korkuları var. Özellikle yaşadığımız toplumsal felakette en çok etkilenen yengeç burçları. Birçok anlamda kendileri teknik olarak bir şey yaşamasalar bile empati yetenekleri çok güçlü olduğu için duygudaşlık çalıştırdılar ve farkında olmadan çok içselleştirdiler konuları ve bu onların bireysel sağlıklarını bile etkileyebilecek noktaya geldi. Satürn balık işte yengeç burcuna biraz sınırlarını koymaları üzerinde aslında disipline edecek. Kendilerini iş hayatına vermeleri, kolaylıkla maneviyat çöküntüsü yaşamamaları, depresyona girmemeleri için aslında hangi yağları önerebilirsin?
Şöyle, hem depresyon için lavanta, vetiver, akgünlük kullanabilirler ama dediğiniz gibi bir de ifade etmeleri gerekiyor. Hayır demek, evet demek, sınırı çizmek. Onun için de böyle keskin kokular, nane gibi, ökaliptüs gibi yağlardan da faydalanabilirler.
Peki, o zaman aslan burçlarına gelelim. Şimdi <laughs> ateş grubu aslan, koçlardan farklı olarak aslanlar huzur istiyorlar.
Aslanlar, <laughs> ateş grubu.
Hayattan bunun beklentisi içerisindeler ve Plüto Kova onları gerçek anlamda dönüştürüyor. Aslanlar kendi bireysellikleriyle ilgili ciddi sınavlar içerisinde olacaklar. Hem Satürn Balık hem Plüto Kova direkt olarak Aslan burcunu görmüyor olsa bile çevresindeki insanlar içerisindeki kaostan aslında sıyrılmak istiyor. Aslan burcu burada kendi benliğine dönmek, izole olmak, biraz daha kendi kendisiyle mutlu olabilmek için çevresindeki kaostan sıyrılmak ihtiyacında. Burada stres, kaygı, endişe ve empati yok ama çevresel kaosun ve mutsuzluğun aslanları da çok etkiliyor olması var.
Aslında ateş gruplarına böyle turunçgiller çok iyi geliyor. Turunçgiller de neşe veriyorlar.
Harika.
Keyif almayı sağlıyorlar. Hani alanında kalıyor ama daha böyle kendini iyi hissediyor.
O yüzden onlar portakal, limon, greyfurt isterler. Onları kullanabilirler. Biraz da artı biraz da yaratıcılık olsun isterlerse içine yılan yılan yağı da eklenebilirler.
Narenciye türü. Koyabilirler. Harikaymış. Peki o zaman şimdi ben kendi burcumu anlatıp sana kendi burcumu soracağım. Şimdi Başak veya yükselen Başaklar için bizi bu sene en çok Satürn Balık etkileyecek ve Satürn Balık özellikle partnerlik ya da ortaklıklar evinden bizi etkiliyor. Başak enerjisini daha doğrusu. Dolayısıyla Başakların gündeminde öfke kontrolü ve doğru partnerle işbirliği yapmak var. Doğru partnerle işbirliği yapmak konusunda problem değil. Birçok alternatif içerisinde koçlardan veya diğer burçlardan farklı olarak Başak Burcu kiminin ne iş yapabileceğini çok iyi biliyor. Fakat Başak Burcu'nun enerjisi şudur. Bir şey yapılacaksa en doğru şekilde yapılsın. Yani o mükemmelliyetçilik yatar alt planda ve bu bazen kaygı bozukluğuna yol açabiliyor. Öfke kontrolü ve kaygı bozukluğunu disipline edebileceğimiz ne önerirsin?
Şimdi bir defa iyi karar vermeleri için zihinleri bir açık olacak. O yüzden nane, niyoli gibi zihnini berraklaştırıcı yağlar kullanırken içine akgünlük zihnimizi de bıdı bıdılarını susturabilir. Biraz onlardan kaygı kullanabilir. Öfke için gene sediri ekleyebilirler. Bu karışımları buhurdanlıklarına koyup kullanabilirler ya da koklanabilir. Bu şekilde faydalanabilir.
Sen bana daha önce de sedir önermiştin zaten.
Evet.
<laughs> Hatırlıyorum bizi.
Sediri ben çok seviyorum. Eskiden askerler korktuğunda, savaşa gitmek istemediğinde sedir koklatırlarmış. Cesur olsunlar, kafaya takmadan rahatlıkla gitsinler.
Öyle mi? Harika. Peki, bunu duyduğuma çok sevindim bu arada. <laughs> Sedir yağı çok güzel bir yağ gerçekten. Terazi burçlarına gelelim. Terazi burçları zamanın kalitesinde aslında ilişkilerle çok alakalı ve terazi burçlarını ben evlilik planı öngörüyorum. Hem belki ilişkileri devam eden bir ilişki içindeyse bunu daha mutlu bir plana taşımak durumu söz konusu olabilir. Eğer bir kaos içerisindeyse, ilişki krizleri içerisindeyse bunların da tamamına erip yeni başlangıçlar yapma enerjileri var. Bu gökyüzü sembolizmasında terazilerin kendilerini biraz daha ilişkiye adapte edebilmeleri, daha yumuşak geçiş yapabilmeleri, o ilişkilerle ilgili negatif beklentileri, oluşumları yaratan olmak değil de biraz alabilen olmayı. Çünkü teraziler alma verme dengesinde biraz kantarı, ayarını kaçırabiliyorlar, fazla vericilik çalıştırıyorlar. Alabilen olmayı çalıştıracak bu seneki gökyüzü etkileri.
Şimdi onda biraz ayrım olabilir. Çünkü teraziler eğer dişiyse aşk için, dişi enerjiyi arttırmak için miskada çayı daha böyle kadınsı enerjiyi arttırır. Yılan yılan gibi ikinci çakrada da etkili yağlar kullanılabilir.
Hı hı.
Ayrıca kalbini açması için gül elemi kullanabilir. Sevgiye çünkü kapalıysa gelen sevgiyi de göremeyebilir.
Teraziler sevgiye kapalı değil de <laughs> sevgide ayarı tutturamıyorlar.
İşte orada bu dengeyi sağlar. Eğer erkekse de Yine gül elemi kullanabilir kalbini dengelemek için ama ikinci çakrasında ilişkilerini daha dengede olsun diye sedir, patchouli gibi, vetiver gibi yağlardan da faydalanabilir.
Peki, gelelim akrep burçlarına. Şimdi akrep burçlarının 2023'teki en büyük kaygısı para kaybı ya da para kontrolü ya da parayla ilgili konuları yönetememekle ilgili bir kaygı. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Akrep burcunun buna hiç kaygılanmasına gerek yok. Bu sene akrep burcunun gani gani para yağacak.
En çok para hangi burçlara geliyor?
En çok para akrep burcuna geliyor.
İkinci?
İkinci de yengeç burçlarına.
Aşk en çok.
Aşk terazilere.
İkinci?
İkizler.
Ha, iyi. Hadi bakalım.
<laughs> Evet, şimdi bu açıdan bakıldığında akrep burçlarının paranın kontrolü ya da paranın idaresi de kaybı ile ilgili kaygıları var. Aslında akrep burcu da çok garantici bir burçtur teknik olarak. Çok da yani bütün yumurtaları tek sepete de koymaz. Birden fazla seçenekler de olabilir ama akreplerin bu zihinsel rahatlaması için ne önerebilirsin?
Mesela bu parayla ilgili şeylerle ilgili daha bereketli hissetsin diye daha mitolojik dönemden beri mür yağı var mesela.
Hı.
Mür yağı daha topraksı şey yapan, bereketi getirdiğine inanılan yağlardan. Lavanta da öyle. Mür, lavanta rahatlatır. Akgünlük kullanabilirler. Bunlardan faydalanılabilir. Turunçgilleri hep eklesinler. Yani çünkü insanlar kaygı duyduğunda neşeyi kaybediyorlar ya.
Ateş. Hı.
Turunçgiller her zaman neşe veriyor. Çünkü eskiden o yüzden sobalı ortamlarda portakal kabuğu koyup sohbet ediyorlardı. Portakal kabuğundan aromatik yağ tabii doğal olarak portakal kokusu geliyor. Neşeli neşeli sohbet ediyorlardı.
Doğru, çok doğru, çok haklısın. Şimdi gelelim gene bir diğer ateş burcuna, yay burcuna. Yay burcu Satürn balıktan yine en çok nasibini alacaklar.
Yay burcu.
Yayların yaşamları şöyle değişiyor. Bir kısım yaylar okul sebebiyle, eğitim sebebiyle veya yaşam planı değişmesi sebebiyle göçler vesaireler durumları söz konusu. Bazı yaylar için yabancı ülkelere gitmek, hayata yeniden başlamak durumu söz konusu. Ya da bazı yaylar için de akademik yaşantının ya tamamlanması ya başlaması gibi bir durum söz konusu. Ve yaylar aslında çok neşeli, aynen söylemiş olduğun gibi pozitif ve iyimser burçlardır. Fakat Satürn onlara biraz kasvet, daha doğrusu kasvetli değil de disiplinli çalışma isteyecek. Çünkü yaylar öyle çok fazla sıkıntıya gelemez, özgürlüklerinin yani bağımsızlıklarının kısıtlanmasına çok razı olamazlar. Satürn onları biraz disipline etmeye gelecek ve daral gelecek yaylara. Sorumluluklar biraz fazla ve ağır gelebilir. Onlara ne önerirsin?
Biraz nane niyoli ile zihinlerini rahatlatsınlar. Akgünlük kullansınlar. Yine turunçgillerden faydalansınlar.
Turunçgiller, evet, zaten ateş elementini, o turunçgilleri anladım.
Turunçgiller çok iyi geliyor. Portakal, bergamot, limon, greyfurt.
Toprak elementine daha çok odunsu ya da ardıç, sedir.
Odunsu, ardıç, sedir, selvi, köklenmeyi sağlar.
Hmm.
Hayattan tat alırlar odunsu kokuları kullandığı. Yani hayatla bir bütün insan, hani bazıları diyor ya ben kendimi hiçbir yere ait hissetmiyorum. Ya haritasında toprak elementi az ya da şey.
Tabii, çok doğru. Peki madem elementlere girdik, çok daha iyi oldu. Şimdi diğer burçlar daha var.
Son burcumuz ne kaldı? Ha, daha var.
Yay, Oğlak, Kova, Balık 3 kaldı ama ben bu arada hemen konuyu elementler olarak değiştirmek istiyorum.
Ha.
Şimdi ateşi ve toprağı söyledin. Suyu ve havayı da bir söylersen kısaca.
Su gruplarına şeyler iyi gelebilir. Böyle nane gibi, niyoli gibi yağlar iyi gelebilir. Diğeri de hava grubuna da akgünlük, rahatlatıcı, tetaya çıkarıcı, lavanta, vetiver, elemi gibi yağlar elde edebilir.
Hava. Harika, teşekkür ederim. Şimdi Oğlak burçlarından bahsedelim kısaca. Oğlak burçları bu sene gerçekten çok rahatlayacaklar. Hayatın sorumluluğunu ve yükünü paylaşabilecekleri yaşam ortakları girecek hayatlarına. Bu iş hayatıyla da ilgili olabilir, partnerlikle de olabilir. Oğlak burçları böyle teraziler gibi aşk, havada aşk kokusu şeklinde değil ama daha akıl, daha mantık, daha sağduyu, daha ortak paylaşımların olduğu insanlarla uzun süreli ve kalıcı ilişkiler içerisine girebilirler. Bu konuya açık olmaları için ne öneririz?
İfade yeteneği mi gerekiyor?
Evet, kendilerini biraz ifade etseler iyi olur.
İşte boğaza iyi gelen yağlar, demin dediğim gibi okaliptus, nane ifade edebildiği, birazcık daha sedir ekleyebilirler, cesaret edebildiği, hepsinden karışım elde edebilirler.
Hı hı. Peki, o zaman kova burçlarına gelelim. Kova burçları aslında çok ciddi kişilik yapılanması sağladılar. Şimdi Plüto onlara güç getirecek. İstedikleri herhangi bir alanda kendilerini olabilecek maksimum güce çıkartabilecekler. Bunun için de güçlü performans gösterebilir hale gelecekler. Ben kovanın bu güç enerjisini arttırmak için neye ihtiyacı olduğunu merak ediyorum.
İşte bir defa sedir, ardıç, onlar kökle, güçlü hissedecekler.
Köklenme. Hı hı.
Selvi, biraz palmaroza kullanabilirler.
Peki zihin açıklığı nasıl olsun?
Zihnin içinde yine lavanta ya da akgünlük kullanabilirler. Böyle bir karışım onlara iyi gelebilir.
Peki son olarak balık burçları. Çünkü bu sene balık burçları ağlıyor. İşte Satürn bize giriyor, eyvah ne yapacağız? İşte altından kalkabilecek miyiz? Hayat bize çok ağır geliyor gibi bir takım ben duyumlar ya da söylemler alıyorum.
Hı hı.
Şimdi balık burçlarına tabii disiplinli olması gerekiyor. Hayat biraz sınırlarını bilmekle alakalı sorunlar veriyor. Çok sorumluluk gelecek hayatlarına. Aileyle ilgili sorumluluk, kariyerle ilgili sorumluluk, iş hayatıyla ilgili sorumluluk gelecek. Yeni yeni insanlara karşı doğru bir dengeli bir duruş, kendilerini kaybetmemeleri gerekiyor. Kolay pes etmek, vazgeçmek gibi bir takım eğilimleri disipline etmeleri gerekiyor. Daha çok hayatın içinde olmak zorunda kalacaklar ve yorulacaklar açıkçası. Balıkları ne dinlendirir?
Bence balıklar bir kere uçuş uçuş oldukları için bir ardıç, selvi, sedir kullansınlar. İçine de bu kaygıyı azaltıcı akgünlük elemi eklesinler. Bu karışım onlara çok iyi gelebilir.
Harika. O zaman ben teşekkür ederim burçların bu yağ ele.
Ben de teşekkür. Paçuliden yararlanabilir insanlar topraklanmak için. Paçuli de güzel bir yağdır, topraksı kokusu.
Hı hı hı.
Bu şekilde faydalanabilir. Benim size ufak bir hediyem var.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Siz çok konuştuğunuz için, güzel ifade ettiğiniz için daha da güzel ifadeleriniz olsun diye 5.
Çok konuştum.
gate, yani 5. çakramızla ilgili bir boğaz çakrası ile ilgili
Beşinci çakramızla ilgili boğaz çakrası. Boğaz çakrası. Çok teşekkür ediyorum. Nemlendirici masaj yağı. Çok teşekkür ederim.
her zaman bekleriz.
Her zaman.
Sevgili Gülün Kokusu izleyenleri, bu haftaki konumuzun sonuna geldik. Bundan sonraki değişik, güzel, faydalı konularla buluşmak niyetiyle.